Hamuru yoğurmak için öncelikle unun ortasına bir havuz açacağız. Bu unu çok güzel elemenizi istiyorum. Çünkü ne kadar elerseniz o kadar güzel kabaracak bir hamur bu. Ben iki kez eledim unumu. Yaklaşık 5 bardak, 5 bardağı biraz geçti. Her una göre değişir. Mutlaka kıvamına bakın. Unumuzun ortasına yoğurdu, yoğurdun içine karbonatı, yanlara instant mayayı ve tuzu atacağız. Sıvı yağı da yine yoğurdun içine karıştıracağız. Bunları bir karıştırdıktan sonra suyu ilave edeceğiz. Yavaş yavaş. Suyu sıcağa yakın ılık bir su olmalı. Yoğurdumuz dolaptan olacaktır muhtemelen. Oda ısısında kullanacaksınız yoğurdu. Normal ılık suda kullanabilirsiniz. Gayet iyi özleştikten sonra hamur içine cevizleri ilave ediyoruz. Eğer önden ilave ederseniz oldukça hamuru kahverengiye boyayacaktır. O yüzden son aşamada cevizleri ekliyoruz. Bu hamur yaklaşık 2 saate yakın güzelce mayalandıracağız. 2 saat, 3 saat de olur. Ağzı kapalı, kapak kapalı ya da işte streç filmle kapalı bir yerde, ılık bir yerde 2 saate yakın mayalandıracağız. Hamurumuz mayalandı. Şimdi bunu elimizle şekil vererek tepsiye alacağız. Oklava ya da merdane kullanmanıza gerek yok. Kolay şekil alınabilen bir hamur bu. Hafif unlayarak elinizi tepsi ebadınca açtırıyorsunuz ve tekrar tepsi mayası almak için tepsiye koyuyoruz. Üzerine bir havluyla yarım saat kadar tepsi mayası aldıracağız. Daha sonra üzerine yağlı, yoğurtlu yumurta karışımı süreceğiz. İsterseniz sürmeyebilirsiniz. Ben böyle daha lezzetli olduğunu düşündüğüm için sürdüm. Susam, çörek otu atıp fırına vereceğiz. Yaklaşık 175 derecede 45 dakika kadar bir sürede pişiyor. Siz önceden fırınınızı 200 derece ısıtmanızı tavsiye ediyorum.